Aldık bir şey ama. Gel bakalım. Bıraktı. Ha, aldık. Arkadaşlar selamlar. Bugün Maltepe'deyiz. Balık arayacağız burada. Silikon atacağız L R F tekniğiyle. Bakalım, biraz rüzgar var. Bu aralar yosun fazla var bu meralarda. Daha önceki videolarımdan da görmüşsünüzdür. Mümkün olduğunca yine alabildiğimizi almaya çalışacağız. Ya da kedileri besleyeceğiz. Beraber göreceğiz. Hepimize iyi seyirler. Şimdi bu mendireye geldik. Kayalıklardan aşağı doğru atacağız ama rüzgar fazla esiyor. Şu an sağ taraftan sola doğru geliyor biraz. Biraz da arkadan. Belki bir erim yakalayabiliriz. Kedi varsa burada balık çıkıyor demek. Kedi kalama sesini öğrenmiş. Değil mi kedi? Hemen geliyor. Şöyle bir gram uzun pala bir tane takalım. Şimdi klips takmadan direkt bağlıyorum. Normal fır döndü düğümünün biraz güçlüsünü yaptık. İki kat geçirdik yani. Evet. Buradan da gene bir beyaz glow silikonumuzu takalım.
Tamam, şimdi bulacağız. Uca kadar gittin ha.
Hı. Şu an gayet güzel bir formda. Hadi bakalım bir deneme atışı yapalım. Buradan aşağı inmek de sıkıntı da. Allah'tan kayalar mat. Evet. Aslında rüzgar sağ çaprazdan geliyor. Vuruş mu aldım? Gel bakalım. Hop. Gene her zamanki klasiğimiz, ilk balığımızı düşürdük. Kedi bile üzüldü buna. Çok iyi. Erim on beş metreye çıktı. Eğer attığımız yerde bir balık popülasyonu varsa hızlı hızlı çekeceğiz bu kayalara takılmadan.
Aldık bir şey ama kayaya mı kaçtı? Dur. Bıraktı. Kopardı mı? Evet, kopardı. sekiz milim olunca koptu. Güzel. Evet arkadaşlar, Maltepe'de istediğimizi bulamadık. Çok da eşyalarımızı koyacak bir alan yoktu. Şimdi Bostancı'ya geldik. bir buçuk gram jiketle şöyle bir pembe beyaz glow'lu kurt atacağız, silikon. Burada da çok yosun var. Haydi bakalım. Evet. Yosun gecemize hoş geldiniz. Yine her yer yosun. sıfır nokta altı gram. Bir de bunu deneyelim bakalım. Gel bakalım. İspari.
Var mi? Oha.
Ama nasıl takip etti, nasıl vurdu var ya. Baksana yosunlu şekilde gelmiş.
Beyaz taktım değil mi? Kedi geliyordu kedi.
Kediye vereceğim zaten.
Verme lan, niye bir o kocaman ispariyi?
Yo, götürmeyeceğim. Bugün hiç o kafada gelmedim.
Abi götür götür, ben almam balık. Götür şimdi tutarız. Ziyan olur balık. Kocaman ispari o ya. İstavrit tutunca veririz onu.
Bu çok güzel takip etti ama.
Poşetin yok mu? Vereyim mi?
Hayır abi götürmeyeceğim. Kediye vereceğim.
Ya abi götürsene. Niye götürmüyorsun?
Götürmeyeceğim. Yo. Nerede o kedi? Gel. Gel pis.
E ne yapacağız o zaman?
Gel. Pis, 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 pis. Al. Haydi. Hop. Oh maşallah. Keyifteyim abi ben bugün ya. Çok yavaş balığın vurmasını bekliyorum. Yani yapmaya çalıştığım yosundan önce iğneyi balık görsün. Yusuna takılmasından önce. Olacak olacak. Hop vuruş. Hop. Aldım. Bu sefer istavrit galiba.
Ben sana dedim ispariyi ver.
İsparı yemiş kedi hala bana bakıyor ya. <laughs> Aldın mı? Kardeşim sıfır nokta altı gram tak, balığı al. O öteki hala yiyor orada. Ha, bu fakir yesin bari, gel. Pis, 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 pis. Gel. Al bakalım. Haydi bay bay. Bu arada Gökhan arkadaşım sağ olsun kamera tripoduna şöyle bir üç boyutlu yazıcıyla kamış destek yeri yaptı. Bir de buraya şöyle aslında bu sandalyeye takmalık böyle olta tutucu. Biraz amatör ama çok güzel iş görüyor. Vuruş. Oo, aldım. Yok şey, kalama açık. Güzel. Çok güzel abi boy. Baksana.
Vuruyor mu?
He, aldım.
Aldı mı?
Aldı aldı. Ha, küçük. Ne oldu?
He. Hani?
Bıraktı. Ha, aldık.
Yo almış. Aa.
Ellerimi çok kokuttum ya.
Maşayı getiriyordum.
Vallahi.
Sen at buraya, ben alırım.
Evet arkadaşlar, bugün Maltepe'de başladık avımıza. Sonra orada pek işe yaramadı. İstavritimiz düştü. İskorpit misineyi kesti. Kayalıklarda rahat avlanamadık. Bostancı'ya geldik. Bostancı'da ilk başta biraz hareketli oldu. Sonra uzun bir süre bir balık gelmedi. Tam bitirişte de finalde üç dört tane istavrit geldi. Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ediyorum. Kanala abone olabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler.